Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olan, destek veren herkese çok teşekkür ederim. En güzel, en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. İnşallah yine bütün hayrına sizin için dilediğim bir kahve fincanı var arkadaşlar. Burada ne çıkarsa yorum yapacağım. Birkaç tane de hem para hem aşk hayatınızla ilgili katina kartlarımdan destek vereceğim. Aklınızda böyle soru işaretleri kalmasın. Şöyle derin derin odaklanın arkadaşlarım. Hepiniz böyle bir niyetlenin bakalım. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Bakalım şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın akıyor bir gözyaşı. Burada aktı gitti. Hızlı bir şekilde dökeceksiniz ama güzel bir gözyaşınız var. Şöyle de göstereyim fincanımı. Bayağı dolu dolu çıkmış arkadaşlar. Ben burada bir 2 ve 3 rakamı görüyorum arkadaşlar. Geçen ayın 23'ünde yaşadığınız bir durum da olabilir. 23 gün içinde kafanıza taktığınız ya da üzüldüğünüz bir olay olmuş. Özellikle arkadaşlar burada kimseye söylemediğinizi ve sessiz kaldığınızı görüyorum. Biraz hırsla yaptığınız gözüküyor. Aslında oturmuş bir erkek var ve böyle bir telefon gözüküyor arkadaşlar. Eline telefonu almış. Sanki ya bir haber bekliyor ya da bir iletişime geçme, konuşma içerisinde olacak gibi gözüküyor. Hatta Şubat ayı çok verimlisiniz ve bu ay içerisinde de bu haber, eğer izleyicilerim erkekseniz beklediğiniz haber gelecek. Bayansanız bir erkekten alacağınız güzel bir haberiniz var. Hatta arkadaşlar belirgin bir G harfi çıkmış. Adında ya da soy isminde olacak, getirecek kişi de var. G ve A harfi var arkadaşlar adında ya da soy isminde. Mutlaka olacak birisi gözüküyor. Bakın şurada da resmen bir kağıt var arkadaşlar. Böyle açılmış. Bir erkekle tokalaşıyorsunuz. İri yapılı, büyük, sanki konumca ya tanıştırılacaksınız birisiyle ya da sanki böyle bir işle ilgili bir imkana kavuşuyorsunuz. Destek verecek ya da güç verecek birisi çıkmış. Hatta burada aracı da var arkadaşlar. Şurada bakın 3 kişi beraber aracı ya da hani size yol gösterecek birileri olacak gibi gözüküyor burada. Bu bir devlet makamı ya da işle alakalı beklediğiniz ya da düşündüğünüz bir haber varsa görüşme ya da anlaşma içerisine gireceksiniz. Hatta böyle zafer işareti gibi çıkmış arkadaşlar. Başarınızın arkası da gelecek. Çok güzel bir dönem başlamış.
Çok istediğiniz iki dileğiniz var. Biri aniden olacak. Hatta beklemediğiniz bir anda yerine de gelecek. Ben burada arkadaşlar bir gül görüyorum. Resmen böyle açılmış bir gül çıkmış. Yani gelecek bir sürpriz de olabilir. Ya da gülün anlamı nişan ve evliliktir. Evlilikle ilgili kapılarınız açılmış diyebilirim artık. Sorunlu bir dönem gözüküyor. Ev içinde çıkmış arkadaşlar. Yani hane içerisinde biraz huzursuzluk olabilir. İlişkilerinizde zıtlaşmaya düşebilirsiniz ya da fikir ayrılıkları olabilir. Evdeki durumunuzla ilgili yalnız fevri davranmayın. Ani bir şekilde kırıcı konuşmalara girmeyin. Evde biraz vesvese ve huzursuzluk var arkadaşlar. Yakın zamanda arkadaş çevrenize de birisi eklenecek ya da bir tanışma olacak arkadaşlar. Ama bu tanışma size çok iyi gelecek. Ya bu kişi çok güzel yol gösteren birisi olacak, arkası çok sağlam ya da güzel, yetenekli, yani size güzel bir dönem yaşatacak birisi olarak görüyorum. Bu insanı iyi ki tanımışım diyeceksiniz. Hatta Aslan Burcu olabilir, Yay Burcu olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir dönem başlayacak bu kişiyle tanışmanızdan sonrasında. İleri vadeli planlar yapıyorsunuz. Gelecekle ilgili. Özellikle arkadaşlar 4 vade var. Yani Nisan ayından sonra düşündüğünüz ne varsa, hatta 4 ve 7 çıkmış. Yani Nisan ve Temmuz arasında dilekleriniz gerçekleşecek. Artık sanki şeytanın bacağını kıracaksınız arkadaşlar. T harfi var. Adında ya da soy isminde bir de B harfi görünüyor arkadaşlar. Eğer beklediğiniz ya da düşündüğünüz birisiyle bağlantılıysa bu tarihleri yorun. Özellikle evli olan arkadaşlarım, evde çünkü burada bir çatı var. Bir tarafa bir kişi, bir tarafa bir kişi dağılmış. Yani hanenizle ilgili özellikle ön yargılarınız oluşmuş. Güvenmiyor olabilirsiniz eşinize karşı. Gururunuzu kırmış olabilir. Ama bu kişinin aslında arkasında başka sebepler var. Ya da bir ilişkiniz varsa beraberliğiniz arkadaşlar, sanki tetikleyen başka kişilerin olduğunu ve ortalığı karıştırmaya çalışan kişileri de görüyorum. Gaza gelmeyin. <coughs> Özellikle de çabuk sinirlenen ya da dolduruşa gelen bir yapınız var. Ateş gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Burada bir alev görünüyor çünkü. Yalnız amacına ulaşıyorlar. Soğukluğu sokmayın. Hatta burada bir kadın gölgesi de görüyorum. Yani bu abla olabilir, anne olabilir, aileden birisi. Belirgin bir E harfi çıkmış bu kişinin adında olabilir arkadaşlar. Mutlaka hani böyle dikenleri var. Kenarda çıkmış çünkü çivi gibi gözüküyor arkadaşlar. Laf sokmadır. Ya da hiç yoktan yere dolduruşa gelebilirsiniz. Fazla da uzatmayın diyebilirim. Yani soğutmayın kendinizi.
Ama tabağınızın dibinde çok güzel bir ay var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Yani böyle huzursuz da olsanız ya da karamsarlığınız da olsa atıyorsunuz artık. Ve geçmişe takıldığınız iki tane olayınız var. Yani böyle bir hırs yapmışsınız kafanızda. Sanki hani o yüzleşme olsun ya da konuşma olsun, bir şekilde bağlantı kurayım, içim ferahlayacak diyorsunuz. Burada çünkü bazı şeylere böyle takılıp kalmışsınız. Kin duyduğunuz ya da öfke duyduğunuz bir şeylerde olabilir. Ama aslında karşı tarafta da yani bu düşündüğünüz ya da yorduğunuz kişiyle ilgili sıkıntılı bir dönem gözüküyor. Dolduruş içten içe yani böyle planları var. Size karşı da düşündüğü bir şeyler gözüküyor. Biraz kas ağrıları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bel bölgenizde kasılmalar ya da ailenizde anneniz olabilir, babanız olabilir. Kasla ilgili bir sıkıntı yaşanabilir. Biraz böyle iki büklüm olmuş birisi görünüyor. Çünkü kendinize de dikkat edin. Çok ciddi sorunlar gözükmüyor ama iki tane arkadaşlar böyle resmen bir şemsiye var. Yani sizin yolunuzda çıkmış bu şemsiye hem yükselme anlamındadır hem de aşk hayatınızda kontrolcü, korunma. Yani böyle bir uğursuzluğu ya da sıkıntıyı def ediyorsunuz artık. Parasal bir toparlanma dönemi de başlamış. Ben burada bir erkeği görüyorum zaten oturmuş, sıkıntının arasında kalmış. Yalnız maddi anlamda biraz beli bükük ama bir yerden bir yere geçecek ya da plan yaptığı işle ilgili de olabilir. Bu eşinizdir, erkek arkadaşınızdır. Planlarıyla ilgili de vadesinin çok az kaldığını görüyorum. Hatta bir ay içerisinde de Şubat ayının sonunda da olabilir. Çok güzel bir gelişme ve makamsal bir döngü içerisine girecek bir proje ya da sanki işle alakalı büyük bir şey imza atacak gibi görünüyor bu erkek. Sorumluluk alacak. Arkadaşlar burada da iki tane yolunuz var. Yolunuzun bir tanesi kapanmış, çok kısa bir yol ama hani aynı şehirden başka bir ilçe olabilir. Kısa vadeli gidip gelme durumunuz olabilir. Sanki küçük bir yol var ama kapanmış. Burada bir tanesi açık gözüküyor. Yani belki de iki başvuru anlamında iş olabilir ya da gitmek istediğiniz bir yer. Bir tanesi açık olacak ama diğeri kapalı gözüküyor arkadaşlar. Ç ya da C harfi var. Sanki bu niyet edilen yol ya da kişi de olabilir.
Bir konuda da sanki böyle taşmak üzeresiniz arkadaşlar. Yani dolmuşsunuz, bir taraftan böyle düşünüyorsunuz. Gözyaşı var aslında birikmiş ama sanki bir şeyler böyle sizi tetikliyor. Kendinizi durdurmaya da çalışıyorsunuz. Kafanızda çünkü çok fazla da tereddüt görüyorum. Yani aşamadığınız ufak tefek sorunlar var. Bakın arkadaşlar, burada da aileden birisinin hatta bir işi çözümlenecek. Yani bu mahkeme olabilir ya da sanki üzülüyorsunuz, bir türlü yoluna sokamadı bir şeylerin dediğiniz terazi burcu varsa arkadaşlar, böyle balık burcu olabilir. Yoluna sokacak ve çok güzel de bir engeli aşacak gibi gözüküyor ailenizde birisi ve duanız kabul oluyor. İçten içe dilediğiniz duanız kabul olacak ve sırt sırta geldiğiniz küs birisiyle bir barışma. Ben o kişinin size tekrar tutunduğunu görüyorum. Elleriyle çekmiş. Sanki adım atacak balon gibi de bir anda patlayacak görünüyor arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda size tekrardan bir fırsatla gelecek ve sanki şaşıracaksınız ama yüreğiniz dolu dolu çıkmış. Bakalım niyet edin. Aklınızdan ne geçiyorsa olsun inşallah. Dileğiniz, muradınız neyse olsun tez vakitte olacak. Hızlanıyor. Önce yavaş başladı, sonra hızlanacak gözüküyor. Biraz ön yargılısınız bu aralar herkese karşı. Güvensizlik, ön yargılar, içiniz çünkü bakın atamadığınız, bir türlü atamadığınız bir sıkıntı var. Ama şunu da söyleyeyim, yani göze de geliyorsunuz, başarılısınız. Geçmişte yaşadığınız olayları bugüne taşımayın. Biraz daha kontrolü elinizden bırakın artık, rahatlayın. Çünkü şişmişsiniz yani düşüne düşüne artık yani kafanızda bir sürü soru işareti gözüküyor. Özellikle isminde Y harfi olan arkadaşlarım ferahlığınız yakındır. Ya da düşündüğünüz kişi de varsa rahatlıyorsunuz. Bakın şurada da arkadaşlar bir türlü sanki bir araya gelememişsiniz. Yani düşünüyorsunuz karşı tarafı karşılıklı bir düşünce akışı çıkmış. Başak Burcu ise arkadaşlar düşündüğünüz kişi 25'li bir tarih var. 25 gün içinde güzel bir haberiniz var. Bir türlü dengeyi kuramamışsınız. Yani arada oklar kalmış. Yani o onu suçluyor, öbür taraf ona suçluluk düşüncesiyle yaklaşıyor. Burada kişinin baskın olan tarafı ailesi çıkmış arkadaşlar. Başak Burcu'nun özellikle ailesinde bir baskınlık var. Yani başta belki size karşı çok düşünceli yaklaşmış olabilir ya da peşinize düşmüştür, ilgilenmiştir. Ama sonrasında da istediğiniz özgüveni ya da duyguyu bulamamışsınız. Burada bu kişinin de ailesinden kaynaklı bir geri çekilme ya da sorun yaşadığı görünüyor.
Ama ağır basan taraf siz olacaksınız. Dileğiniz de açık çıkmış, niyetiniz olacak inşallah. İçinizden 1 ve 10 arasında bir sayı geçirin arkadaşlar. 5 tutan arkadaşlarım olmuş. Arkadaşlar 5 tutmuşsunuz ve burada da 8 görünüyor arkadaşlarım. 5 ve 8 görüyorum. 8'i tutan arkadaşlarım para. 5'i tutan arkadaşlarım maddi yönden sevinciniz var. Ve resmen de bir bayrağınız çıkmış. Fincanın köşesinde ya sizde olacak ya da haneden birisinin devletle alakalı, işiyle alakalı güzel bir başarısı ya da sonuca ulaşacak mahkemedir. Satış durumları olabilir. Sonuç olarak istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Ben 3 tane size seçiyorum. Kartları şöyle. Buraya koyuyorum 3 tane arkadaşlar. Niyetinizle ilgili. Siz de odaklanın. Bakalım. Özellikle arkadaşlar, bayan arkadaşlarım, cazibeniz artacak, kontrol sizden yana olacak, aşk hayatınızla alakalı düşünülüyorsunuz, aklına geliyorsunuz, özlenmişsiniz. Bu geçmişten birinin özlemidir. Ve burada kıskançlıklar var. Kendinizi boştan yere kemirmeyin, yani sıkıntıya düşmeyin. Fazlasıyla da soru işaretleri var düşüncelerinizde, yani acabalarınız oluyor. Çevrenizin de etkisinde kalmayın. Bakın şansınız her konuda sizin yanınızda olacak. Hem para anlamında hem aşk anlamında bu ayın size güzel bir müjdesi var, sürprizi var. Yakın zamanda da inşallah yerine gelecek. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.